Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda şöyle bir şey yapacağız. Sadece Skywars oynayacağız. Bir el oynayacağız. Maksimum üç dakika sonra kapatacağız. Evet. Çok güzel bir konsept buldum. Ne siz izlerken sıkılın ne ben editleyip çekerken sıkılayım. Evet, konseptin adı bu. Bu videonun başlığı da bu olacak. Ben gireceğim. Atıyorum en kısa oyun hangisi? Skywars diyelim. Diyelim. Diyelim Skywars. Girdim Skywars'a, bir el oynadım, kaybettim, kazandım artık. Ne olursa olsun, tamam mı? Çıktım, videoyu kapattım. Maksimum üç dakika dört dakika. Oh, mwah! Bal dök yala. Daha ne yani? Gidiyorum şimdi Skywars'a giriyorum. Teşekkür ederim, bye bye. Ne babayı lan, dur daha yeni başlıyoruz. Evet, başlıyoruz. iki bir. Zort. Ee, bu arada hiç konuşamadık. Umarım iyisinizdir. Zaten kimsenin de pek sikinde olduğumu sanmıyorum yani. Kimse hangi biriniz adımı hatırlıyor onu bile bilmiyorum. Teşekkürler. La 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 la. Dur. Bu videonun adı, bu bir sonraki videonun adı olsun. Bu videonun adı Minecraft Skywars ama ölürsem video biter. Evet, herkes yapıyor, ben de yapayım. Ne olacak, ne olacak? Bana ne? Herkes yapıyor, özentilik falan değil bu. Yapmasalarmış. Ben mi dedim yapın diye? Sen de alma eşyalarımı, bırak. Aldın mı? Of, tamam. Öldüğüm anda video biter, tamam mı? Tamam. Ay! Dur. Git kardeş. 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 Bırak. Hay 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 hay. Tamam. Sakin. Evet. Kim benimle uğraşmıştı lan? Gel buraya. Gel buraya. Gel lan buraya. Bir saniye gelme, bir sandık açılmamış sanırım. Ya, bok gibi eşyalar. Ben ne yapayım bunları? Bırak beni. Bırak beni. Bakayım. <laughs> Allah'ım, Allah'ım sen beni mi sanıyorsun ya? <laughs> Beni mi sanıyorsun? Şurada bir tane mal var. Orada kazanırsak çok iyi olur ha. Ya anasını satayım, ölürüm ölürüm. Ölürsem video biter videosu yapar. Ne bu, ne bu? Ne bu? Git öl. Kes boşu. Kes boşu. Boş yapmayalım lütfen. Evet. Boku yedik mi şimdi ha? Yedik mi boku? Metehan'cığım. Canım. Memeğim. Bak kardeşim. Gel öldür beni, video bitsin, tamam mı? Lütfen bak, editlemekle uğraşmayayım en azından, tamam mı? Of. Oy. Yapma ne olursun. Bırak o yerimi dol. <clears throat> Ay ne yapıyor, ne yapıyor? Git git git. Gelme, git git. <laughs> Gerizekalı. Ölmem ki ben burada. Ölmem ki ben burada. Ama bak dur bakayım. Sınır gelecek, sandık gelmeyecek. O sıkı. Bak. Hayır. Hayır. Bak. Git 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 git. Gelme gelme gelme. Gelme gelme vallahi bak. Düşürüm. Abi ben <laughs> bu çocuğu anlamıyorum bu arada. Gel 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 hadi öldür, Allah belanı versin, gel. Beni görmedin taklidi.
Ay. Suya mı düştün sen? Suya, evet. Ya. Şimdi sen beni görmedin taktiğine. Okey? Okey. Anlaş. Geliyor geliyor. <gasps> Bok. Nanay. Nanay. Evet. Ah. Oh, ay. Dur kardeş kardeş. Her tarafta su anasını satayım, adamı yaksak ne olacak? Ay. Ay, ay yapma. Yap.